6. soru. Tanımlı olmaları koşuluyla verilen ifadelerden hangileri tanjant pi artı alfa ile özdeştir diyor. Tanjant pi bölü pi artı alfayı bulalım önce. İsim pi olduğu için isim değiştirmedi. Tanjant oldu. Daha doğrusu açımız pi olduğu için isim değiştirmedi. Tanjant oldu. Hatta tanjant alfa oldu. İşaretini inceleyelim. Pi artı alfa 3. bölgedir. 3. bölgede tanjantın işareti pozitiftir. Dolayısıyla artı tanjant alfa oldu. Şimdi öncüllere bakalım. Birincisi tanjant 43 pi artı alfa verilmiş. 43 pi'nin esas ölçüsünü bulmak için 2pi'ye bölüyorum. 43 pi'yi 2pi'ye böldüğüm zaman buradan kalan pi'dir. Dolayısıyla bu aslında pi artı alfadır. Tanjant pi artı alfa zaten tanjant alfaya eşit. Bunu aşağıda bulmuştuk. Birinci öncül tamam. İkinciye bakıyorum. 25 pi bölü 2 verilmiş. Bunu paydanın iki katına bölüyorum. 25 bölü 4. 6 kere 4 24. Kalan 1. Yani aslında pi bölü 2 artı alfaymış bu. Kotanjant pi bölü 2 artı alfa pi bölü 2 olduğu için isim değiştirdi. Tanjant alfa oldu. İşaretine bakıyorum. Pi bölü 2 artı alfa ikinci bölgedir. İkinci bölgede kotanjantın işareti eksidir. Eksi tanjant alfa oldu. İkinci öncülün üstünü çizdim. Üçüncüye bakıyorum. Kotanjant 35 pi bölü 2 eksi alfa verilmiş. Önce 35 pi bölü 2'nin esas ölçüsünü bulmak için 35'i 2'nin 2 katı olan 4'e bölüyorum. 8 kere vardır. 8 kere 4 32. Çıkardım 3 geldi. Yani aslında 3 pi bölü 2 eksi alfaymış bu. 3 pi bölü 2 olduğu için isim değiştirdi. Tanjant alfa oldu. İşaretine bakıyorum. 3 pi bölü 2 eksi alfa 3. bölgedir. 3. bölgede kotanjantın işareti pozitif olduğu için başına bir tane artı yazdım. Bu da tanjant alfa eşit oldu. O yüzden 3. öncülü de sayıyorum. Hangileri tanjant alfa eşittir diyordu. 1 ve 3 eşit. Cevabımız B şıkkı.